Bismillahirrahmanirrahim. Evet, madem bu kainatın en mühim neticesi ve mayesi ve hikmeti hilkati hayattır. Elbette o hakikati âliye bu fani, kısacık, noksan, elemli hayatı dünyeviyeye münhasır değildir. Evet, madem bu kainatın en mühim neticesi ve mayesi ve hikmeti hilkati hayattır. Elbette o hakikati âliye bu fani, kısacık, noksan, elemli hayatı dünyeviyeye münhasır değildir. Hayat-ı dünyeviyenin özellikleri fani, kısa, noksan ve elemli oluşuyor. Yani bu dört özelliği kendinde barındırıyor ve kainatın en mühim neticesi ve mayesi ve hikmet hilkati hayat ise bu hayat dediğimiz mevzu ne değildir? Sadece hayatı dünyeviyeye münhasır bir şey değildir. Neden? Çünkü fani, kısa, noksan ve elemli bir hayattır yani. Bütün kainatın neticesi böyle bir şey olamaz. Belki hayatın 29 hassasıyla mahiyetinin azameti anlaşılan şecere-i hayatın gayesi, neticesi ve o şecerenin azametine layık meyvesi hayat-ı ebediyedir ve hayat-ı uhreviyedir ve taşıyla ve ağacıyla, toprağıyla hayattar olan dar-ı saadetteki hayattır. Evet, hayat denildiği zaman demek ki akla sadece hayat-ı dünyeviye gelmiyor. Nedir? Hayatın 29 hassasıyla mahiyetinin azameti anlaşılan şecere-i hayatın gayesi. O 29 hassasıyla bu hayat şeceresinin gayesi anlaşılmakla beraber neticesi ve o şecerenin azametine layık meyvesi hayat-ı faniye değil, bakın hayat-ı ebediyedir. Ve hayat-ı uhreviyedir ve taşıyla ve ağacıyla, toprağıyla hayatlar olan dar-ı saadetteki hayattır. Yoksa bu hadsiz cihazat-ı mühimme ile teçhiz edilen hayat şeceresi. Yoksa bu hadsiz cihazat-ı mühimme, yani mühim cihazlarla teçhiz edilmiş, cihazlandırılmış bu hayat şeceresi zişuur hakkında, şuur sahipleri hakkında, hususan insan hakkında meyvesiz, faydasız, hakikatsız olmak lazım gelecek ve sermayece ve cihazatça serçe kuşundan mesela 20 derece ziyade ve bu kainatın ve zihayatın en mühim, yüksek ve ehemmiyetli mahluku olan insan serçe kuşundan saadet hayat cihetinde 20 derece aşağıya düşüp en bedbaht, en zelil bir biçare olacak. Demek ki hayatı sadece hayatı dünyeviye münhasır yaparsak çoğu insanın belli bir meslek kazanmasıyla, belli bir maddiyata ulaşmasıyla, belli bir sosyal statüye ulaşmasıyla beraber ne oluyor? Hayatındaki bir maksat, gaye hepsi ortadan kalkmış oluyor. Yani burayı tamamlamış oluyor. Hangi açıdan? Hayatı dünyevi açısından. Çünkü her şeyi satın alabildikten sonra bütün insanlarla bir şekilde aklında olan zevk noktasında, kendi hayalinde olan ulvi, süfli, ulviler değil ama süfliyat noktasında, nefis noktasında Bütün bu noktalarla muhatap olmuş insanlarda genelde görülen özellik şu: intihar meyli. İntihar etmek. Pekala niye böyle oluyor? Çünkü hayatı hayatı dünyeviyeye münhasır zannediyor kişi. Pekala böyle zannettiği zaman ne oluyor? Fani, kısa, noksan, elemli hayatı dünyeviyeye baktığı zaman verdiği emeğin neticesi olarak buraya, bu dünyaya değmediğini düşünüyor. Ve haklı olarak kendi aleminde, çünkü hayatı bundan ibaret zannetti. Ölünce her şey bitti zannetti. Öyle olduğu zaman verdiğim emeğe bu değmiyor. Ve ben hala zarar eden bir satıcı gibi her an her an her gün her gün daha da dünyadan istifadem azalacak deyip ne yapıyor mesela? Kendi hayatına hatime çekme noktasında hareket edebiliyor. Fakat böyle bakılırsa, insandaki hadsiz mühim cihazlara bakılırsa, bu teçhizatlara bakılırsa, bundaki bu hayat şeceresi hayacı, şu zişurlar hakkında, özellikle insan hakkında ne oluyor bakın? Meyvesiz, faydasız, hakikatsız kalıyor. Nice insanlar gelip geçiyor. Onlar hakkında zahirde ne var? Meyve yok, herhangi bir netice yok, bir semere yok, bir fayda görmemiş, gelmiş gitmiş, neticesinde bitecek olan bir şey yaşanmamış gibi olmuş. Nice insanlar gelmiş geçmiş, hiçbir şekilde hiçbir şey kendilerinde maddi cihette, zahirde götürememişler. O zaman ne olur bu şekilde? Hakikatsız bir şey oluyor. Sonra sermayece ve cihazatça serçe kuşundan mesela 20 derece ziyade ve bu kainatın ve zihayatın en mühim, yüksek ve ehemmiyetli mahluku olan insan serçe kuşundan saadeti hayat cihetinde 20 derece aşağı düşüyor. En bedbaht, en zelil bir biçare oluyor. Değil mi? Yani baktığımız zaman bir serçe kuşu, değil mi? Yani özgür, zahirde baktığında özgürce uçabiliyor, yiyor, içebiliyor, üşüme, yani bir basit elbiseyle hayatını giderebiliyor. Yeme, içme, işte çoğalma, ondan sonra belli bir yavrulama vesaire, işte yuva edinmesi vesaireye baktığım zaman bir insanın hele 20-24 sene aşağı yukarı şu şekilde, şu zamanda bir şekilde bu iktidara ulaşması için en az bir hiç geçmezse 15, 16, 17 sene rahat geçiyor. Serçe kuşunda böyle bir yok. Hiçbir hayvan insanın nihai hedefi olan hayvani hayatı erişebilmesi için insan kadar çabalaması gerekmeden o hayatı her gün yaşıyor zaten. Hemen hemen. Ve hesapsızca, sınırsızca. Çünkü akıl alakadarlığı da yok. O zaman ne oluyor? Rahat bir şekilde yaşıyor. Fakat insanda bu husus böyle değil. Demek ki biz hayat, bu hayat şeceresinin neticesinin ne olduğunu anlayacağız mevzuda. Hayat-ı dünyeviye ahirete bakan cihetiyle çok kıymetli olduğunu anlayacağız. Ve nedir? Bu insanın, yoksa insana verilen bu hadsiz mühim cihazlarla insanlar cihazlandırıldığı halde, değil mi, neticesiz bir şekilde olması gidişata biraz ters düşüyor. İbret nazarıyla bakmak gerekiyor. İnne dârel âhireti lehiyel hayvan lev kânû ya'lemun diyor, değil mi?
Yani şeyde Ankebut suresinde şüphesiz ki diyor hayat, yani ahiret hayatı esas hayat yani. Hayattır. Niye? Bakın taşıyla, ağacıyla, her şeyiyle hayattır. Fakat dünya öyle değil, değil mi? Cenab-ı Hak bize inşallah hakiki hayat semerelerine ulaşabilmemizi, semerelerle dolu bir hayat geçirebilmemizi ve hayatın sırrını anlayabilmemizi bizlere lütfu ihsan eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.